E, bir evlilik e, ve evliliğin içerisinde bir eş, eşin annesiyle yaşanan problemden bahsediyorsak ne olur şunu gözden kaçırmayın. Sizin galiba ilk e, komüni- e, iletişimi kurmanız gereken yer ilk önce eşiniz. Eşinizle siz kurduğunuz iletişim, e, onunla paylaştığınız nokta üzerinden galiba kayınvalideye dönmek çok daha akıllıca olacaktır. E, insanları nedense bize efendim çocukluktan itibaren şu öğretiliyor. Ne kadar çok evet diyebilirsek, ne kadar çok şeyi kabul edersek sanki o kadar seviliriz ve ancak o kadar, ancak o, o zaman biz varlığımızı sürdürebiliriz diye. Bu ne yazık ki böyle değil ya. Birazcık şöyle bir silkilenelim. Galiba hep evet demek gerekmiyor. Hayır demenin gücünü öğrenmek gerekiyor. Ee, şunu ben anlıyorum. Ee, hattaki hat, hattaki e,
Hanımefendi de evet.
İzleyicimiz.
izleyicimiz de e, hani beş aylık bir evliliğin içerisinde ve şimdi beş aylık evlilik deyince aklımdan hep şu geçer efendim. Ee, insanlar tabii ki e, ilk adımları büyük beklentilerle, çok umutlarla e, böyle atarlar.
Kesinlikle.
Eminim siz de öyle attınız. O andan itibaren de galiba bir de şunu gözden kaçırmamak lazım.
Evet.
Hani dengenin iki ucu dedik. Galiba beklentilerin nerede olduğu da daha sonra nereden ne kadar yüksekten aşağı düştüğümüzü galiba belirliyor. Beklentileri bazen de biraz fazla tutmak daha sonrasında düşüşte biraz daha canımızın acımasına sebep oluyor.
Hocam,
Peki.
Hanımefendiyi anlıyoruz ama galiba o da biraz şey yapması lazım kendi iç açısından.
Siz bir yol gösterdiniz ama dediniz ki <clears throat> hocamız dedi ki eşiniz üstünden ilişki kurun. Yani direkt kurmayın ama siz de diyorsunuz ki eşimin yanında zaten o kadar iyi davranıyor ki eşimin bu konuda algılaması tabii farklı oluyor.
Bir şey düzelteyim. Ben diyorum ki eşinizin üzerinden ziyade eşinizle ilişki kurun.
evet.
Çünkü sizin eşinizle olan iletişiminizdeki...
Hocam e, sözünüzü kesmek istemiyorum ama e, eşim zaten annesini çok iyi tanıyor ve hani benimle de iletişimi güçlü. Ya diyor hani ne yapabilirim? Kapının önüne mi koyayım? Yani annem ne yapabilirim? Sabret falan fişman. Ama işte insan hani ya iyisindir ya kötüsündür.
Bakın şimdi bir dakika, bir dakika, bir dakika bakın.
Ya kötüyse devamlı aynı o.
Galiba hanımefendi bakın siz şunu da söylüyorsunuz. Bir de şunu söyledi yalnız hanımefendi. Galiba eşi de hanımefendinin arkasında durmayı becermiş. Zahide Hanım ne dersiniz?
Evet,
Ha.
Bence de hanımefendi zaten annemi tanıyor dediğine göre olasılıkları biliyor.
kesinlikle öyle ama sonuçta o da annen hiçbir şey yapamıyor.
Ama hocam bir şey söyleyeceğim.
Peki ama sonuçta anne bu.
Bir...
Yani anne ne, nereye bırakacaksınız?
Evet.
Onun evladı şimdiye kadar büyütmüş getirmiş. Sizin için doğurmuş neredeyse, siz evlendiniz. Bu arada ne yapması lazım peki hanımefendinin? Şimdi eşi bunun farkında ama annesine bir şey diyemiyor. E anne, anne ne istiyor acaba?
Evet.
Yani sizi mi istemiyor, evlenmenizi mi istemiyor, oğluna mı yakıştıramıyor? Siz sonra bir şey yaptınız, ondan sonra mı oldu?
Eşimin e, bana söylediği tek şey şu, e, annem seni kıskanıyor.
An- pardon anlayamadım.
Annem seni kıskanır.
Beni kıskanıyor. Yani
Ee, hani
Yani e, kayınvalide gelini
gelinini kıs...
bazı tip anneler vardır, çocuklarını paylaşamaz, kıskana, kıskanır.
kıskanıyor.
Sizi rakip mi görüyor yani oğluna? Kendisine daha doğrusu.
Biz e, şöyle anlatayım, ben ne zaman eşimle mutluysam, e, keza gülüyorsak, oynuyorsak veya bir şeyler yapıyorsak, o gün kayınvalidem kesin evde bir kavga koparır.
Yalnız ben bu arada bir
Eşim de bunun farkında, ben de bunun
Şimdi bir, bir dakika.
tarafta anne bir
farkındayım ama
Şimdi bir dakika, bir dakika bir dengeyi ha.
tarafta eş, yani o koca var ya.
<laughs> Yaşa.
katlanmak.
Olan da oğlana
Yani
Doktor Bey vallahi zor.
olmuş bu durumda.
hakikaten kocanın durumu çok fena.
Ha çok. E, kocanın durumu zor ama ne olur gelin bir de ben şurada dengeyi, ben e, hanımefendinin dediklerini gayet iyi anladım. E, sıkıntısını da görebiliyorum ama şimdi avantajlarını da değerlendirelim. Galiba yanında duran, e, ona sahip çıkmayı beceren bir de eş var. Ha, gelin şurada televizyonda şimdi bu izleyici bizi aradı diye dönüp öbür taraftaki bütün annelere, e, yaşlı insanlara da e, sakın e, haksızlık etmeyelim.
Tabii.
E, galiba şöyle de bir şey var efendim.
Ha, hocam, benim annem de bir kayınvalide ama yani inanın hayatta ben böyle şey görmedim.
Bu annenin beklediği de sadece sevgi efendim. Annelerin ben çok başka bir şey beklediğini de zannetmiyorum.
Benim ilk eşimin annesi bile böyle değildi.
Çok özür diliyorum. Bir daha söyleyin lütfen. Bir daha söyleyin.
Benim e, benim annem de bir kayınvalide ama diyorum. Hani ben ikinci evliliğimi yaptım ve benim ilk eşimin annesi kesinlikle böyle bir insan değildi. Hani siz daha demin dediniz ya evlenir.
Buyurun.
Ben zaten hani almış kalp.
Yani benim ilk eşimin annesi, yani ilk kayınvalidem hiç böyle değildi.
Ses galiba kesiliyor.
E, fakat şimdi bunları yaşıyorum. Ben şunu merak ediyorum. Bunu daha önce de duydum ben. Yani ben mutlu oldukça kayınvalidem mutsuz oluyor. Biz işte el ele göz göze oldukça o e, bir de hele beyefendi de vefat ettiyse iyice bize sinir oluyor. Oradaki anne de belki yalnız, belki evladı her şeyi onun. Onun penceresinden bakabilir miyiz şimdi biraz?
Bakın çok güzel. E, demin zaten tam o ayarı getirmeye çalıştım. Çünkü şunu ne olur gözden kaçırmayalım istiyorum ben. E, annelerinde, yani şu anda bizi arayan ve içi yandığı için arayan izleyicimiz de inşallah Allah, Allah nasip edecek ve o da bir gün bir kayınvalide olacak. E, o da e, anne olacak. Belki anne daha önce oldu bilmiyorum. E, ama inşallah Allah ona da nasip eder. E, ve o zaman e, görürüz ve biliriz ki e, bir tarafında da bu işin o annelerin istediği aslında tek bir şey var.
İnşallah.
İlgi ve sevgi efendim. Ee, onlar da sadece kendileri içerisinde, şunu unutmayalım, hayat yolları bazen çok çetin oluyor. O hanımlar içerisinde e, gerçekten kendileri, onların da pek çok şeye katlanarak gelen insanlar. Aslında ne zaman ben böyle bir hikaye dinlesem, hikayenin öbür tarafındaki insanın çok katlanarak geldiği, oğluna çok umutlar bağladığı, belki onu kurtarıcı olarak gördüğüyle ilgili hep hikayeler çıkar altından. Ee, ister istemez orada o tip beklentiler çıkar. Ee, burada e, bu dengeleri, dengeleri sağlayabilecek en önemli şeyin bizi arayan izleyicinin, önce bizi arayan izleyicinin iyi niyeti olmasını bekliyorum.
Yani kocasını da arkasına aldığı için, çünkü hani kocasını arkasına alması iş zor. Ama kocasını da arkasına aldıktan sonra iyi niyetli e, olursa ben çok da sevginin çözemeyeceği, e, sadece burada kayınvalide zaman zaman öncelik üzerinden hassasiyetler gösterebilir. Yaşlı insanlarda şunu unutmayın, size bir sır daha. Yaşlı insanlarda bir parça daha sevginin göstergesi ne zaman ne kadar öncelik alabildiğidir. Ve gene unutmayın, e, yaşlar ilerledikçe insanların ne öncelik alıp almadığı üzerinden alınganlıklarında artma olabilir. Yapılacak şey o kadar basit ki zaman zaman bazı öncelikleri ona verdiğimizi gösterdiğimiz andan itibaren onları fethederiz ve emin olun bir gün bu hanımla kocasının arkasının arasında bir dert olduğu zaman o hanım gelinin yanında bile olur o zaman.
Sabretmek ve katlanmak. Hanımefendi artık katlanma noktasına geldim dediği bir noktada.
Tam ona girdik.
Bu noktaya gelirsek biz, bazen kendimizi de fark edemiyoruz, göremiyoruz o <clears throat> sıralarda. Ne önerirsiniz? Çünkü düşün, düşünce konusunda da kendimizi çok allak bullak hissettiğimiz zaman.
Ee, bazı süreçler, e, sağlıklı süreç dediğimiz şeyler zorlanım olmadan seçilen süreçlerdir. Bazı süreçler ise zorlanımla gidilen süreçlerdir. Şimdi katlanmak, bakın zorlanımla yapılan bir süreçtir. Yani aslında kişinin içsel isteği bu değildir. Yani içinde evet ya yani ben gideyim işte şöyle şöyle bir ortamda, eşim de bana şöyle davranırken, hayatta böyle olurken ben böyle yaşayayım değildir. Ama o duruma katlanarak devam etmek durumunda kalır. Diğerinde ise, sabırda ise e, kişi bulunduğu durumla ilgili onun içsel seçimi odur. O gerçekten o eşle, o kişiyle olmayı arzu ediyordur. Enteresan olan şu bakın. Dışarıdan bakıldığı an bu iki tane durumun anlık kesitleri birbirinin aynı gibi görünür. Şöyle düşünün, kafamızda şimdi bir canlandırma yapalım mı?
Hı hı, yapalım.
Düşünelim beraber, hep beraber, bütün izleyicilerle beraber düşünelim.
Tamam.
Şimdi iki tane resim düşünelim kafamızda. Bir resim, şöyle bir kare, bir fotoğraf karesi düşünüyoruz. <clears throat> Bir e, bey, bir e, dut ağacının üzerinde, bir vadide, önünde vadi böyle çok güzel e, yeşillikler, ağaçlar falan dökülmüş. Bir ağacın dalları üzerinde çıkmış, oturmuş ve keyifle etrafı seyrediyor. Çektik bu fotoğrafı, şimdi bu fotoğraf burada dursun. Gel. Şimdi ikinci bir fotoğraf karesi daha yapıyoruz. Olay şöyle. Aynı bey ormanda yürüyor. Ormanda yürürken bu ağacı görüyor. Bu ağacın yanından geçerken oradan birdenbire bir tane bir köpek sahibinin elinden kaçmış.
Hırlayarak geliyor. Kapacak adamın paçasını. O anda etrafına bakıyor. Tık dut ağacının üstüne çıkıyor. Oraya oturuyor. Oturduktan sonra etrafa bakmaya başlıyor. Çektik fotoğrafı. Aralarında hiç fark yok. İkisinde de aynı ağaç, aynı adam, ikisinde de ağacın tepesinde oturuyorlar.
Ama nasıl geldi oraya?
Bizim açımızdan çok önemli bir fark var. Önemli fark, bakın hepiniz yakaladınız şimdi. Önemli fark şurada. Birinci insan o ağaca çıkmayı ve orada oturmayı kendi içsel istekleriyle başka bir zorlanım olmadan seçti.
İradesiyle.
Sağlıklı süreç. İkincisinde ise kendi varoluşunu devam ettirmek üzere, vücudundan bir parça kaptırıyordu ya, kendi varoluşunu devam ettirmek adına oraya tırmandı. Zorlanımlı süreç. Şimdi psikiyatrinin söylediği şudur efendim. Bu sağlıklı süreçler sürdürülebilir ve hakikaten keyif veren süreçlerdir. İkinci süreç ise orada çıktıktan sonra aman ya hazır çıkmışken etrafa da bakayım, güzel ama esas niyet o olmadığı için, zorlanımlı süreçte oluştuğu için burada bir takım e, sorunları uzun vadede bekleyebiliriz.